Şimdi ikisi birlikte çok özel fiyatla.
Dünyada iki dilli kitabe çok sayıda bulunmaktadır. Ancak üç dilli kitabe çok ender günümüze kadar gelmiştir. Bunlardan en meşhurlarından birisi Mısır ve Hitit Savaşı'nı anlatan Kadeş Anlaşması'dır. Milattan önce bin iki yüz seksen beş yılında Akatça yazılmış, Mısır hieroglif dili ve Hititçe'ye çevrilmişti. Bugün İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde örneği var. Diğer bir üç dilli örneğimiz Letoon Antik Şehri'nde çıkıp bugün yine Türkiye'de Fethiye Müzesi'nde bulunan Likçe, Aramice ve Grekçe kitabedir. Türk İslam dönemi için ise en önemli örneklerden tek bildiğimiz kadarıyla Malatya'nın Hekimhan ilçesindeki Hekimhan'ın barınağının girişin üzerinde yer almaktadır. Burada Süryanice, Ermenice ve Arapça olarak kaleme alınmıştır. Edindiğimiz bilgilere göre Miladi bin iki yüz on sekiz yılında İzzettin Keykavus zamanında bu kervansaray inşa edilmiştir ve yaptıran da Hekimhan oğlu Selim diye geçmektedir. Miladi bin altı yüz altmış yıllarında büyük bir onarım geçirilmiştir. Buradaki kitabede bölgede yaşayan insanların dilinin tamamında yazılarak bilgi edinmeleri sağlanmıştır. Diğer önemi ise bunun Selçuklulardan itibaren Anadolu'da yaşayan bütün kültür ve inançların, etnik yapıların barış içerisinde yaşamaya çalışmasıdır. Özellikle bu kitabenin günümüze kadar gelmiş olması Türk İslam kültürünün hoşgörüsünün bir devamıdır. Bu anlamda önemli olan kitabenin bir kopyası Kültüre, Kültür Müdür Yardımcımız Levent İskenderoğlu tarafından alınmış, tercümeleri yapılmış ve Malatya Valiliğin girişine de konulmuştur. Çok sayıda kervansaray olan Malatya'da Sultanhanı dediğimiz yapılar grubundan sekiz tane örnek günümüze kadar gelmiştir. Bunların birçoğunun restorasyonu da yapıldı ve artık günümüzde turizm amaçlı kullanılması için zemin hazırlanmıştır. Bu kitabede bu turizm amaçlı çalışmalara hoşgörü anlamında güzel bir katkı sağlayacaktır.
Yandan geçiş.